Salatalık maskesi nasıl yapılır, ne işe yarar? Cildi canlandıran salatalık maskesi tarifi. Cilt için sağlıklı olan salatalık maskesi özellikle kadınların araştırdığı konular arasında yer alıyor. Cilt sorunu yaşayan insanlar kırışıklık ve sivilce için kullananların dışında aynı zamanda cildi canlandırıcı özelliği ve lekeleri giderme özelliğine sahip olması sebebiyle salatalık çok fazla tercih ediliyor. Daha ışıl ışıl, genç ve canlı bir görünüm için salatalık maskesi tarifi birazdan. Bakım kremleri ve kozmetik ürünleri arasında en doğal ve en ekonomik olan evde yapılandır. Bunlardan bir tanesi de evde yapılan salatalık maskesidir. Faydaları saymakla bitmemekle birlikte sivilceleri temizler, kırışıklıkları giderir, gözenekleri temizler, cildi canlandırır ve daha genç bir görünüm kazandırır. Cilt için en önemli şey sudur. Ciltteki su kaybı sorunları da beraberinde getirir. Salatalıktaki su miktarı fazla olduğundan hem vücuttaki ödemin atılmasına yardımcı olur hem de cilt yenilenmesine büyük fayda sağlar. Salatalığın büyük çoğunluğu sudan oluştuğu için cildin ihtiyacı olan suyu cilde kazandırır ve doğal bir nem deposudur. Pullanma ve kaşıntı üzerinde etkisi vardır. İçerdiği vitamin ve mineraller sayesinde ödemi atar ve şişliği azaltır. Yorgun göz çevresinin düzelmesine yarar ve gözleri rahatlatır. Güneş ve cilt lekelerini en aza indirir. Gözaltı morlukları, kırışıklık, cilt lekesi gibi sorunlardan arınmaya yardımcı olur. İçerdiği A ve E vitamini sayesinde cildin daha genç bir görünüme sahip olmasına ve onarılmasına yardımcı olur. Cilde canlılık kazandırır. Salatalık maskesi cildin yumuşak olmasını sağlar. Salatalık maskesi eski zamanlardan beri kullanılan kadınların doğal olarak ciltleri için kullandığı maskelerden biridir. Evdeki salatalık birkaç parçaya bölünür ve nane yaprağıyla birlikte robotta çekilir. Bir yumurta beyazı ilave edilip karıştırılır. Yüz ve boyun bölgesine sürülüp bekletilir. Yağlı cildi arındırmak için salatalık maskesi. Bir çay kaşığı süt tozuyla bir çay fincanı yoğurt ve dilimlenmiş salatalık robotta çekilir ve peeling yapılacak hale getirilir. 15 dakika bekletilip ılık suyla durulanır. Cilt kuruysa yarım salatalık rendelenir, yarım muz ezilir ve 4 yemek kaşığı limon suyu ve 1 yemek kaşığı bal eklenir. Cilde sürülür ve 15 dakika bekledikten sonra ılık suyla yıkanır. Cilt lekeleri varsa 1 yemek kaşığı salatalık suyu ve Hindistan cevizi suyu karıştırılır. Pamuk yardımıyla yüze sürülür ve bu maske cilt lekelerinden sizi kurtaracaktır. Kırışıklık için salatalık maskesi. Bir adet salatalık ve bir yemek kaşığı aloe vera jeli malzemelerini kullanarak yapılır. Salatalık püre haline getirilir ve jel püreye eklenir. 30 dakika boyunca ciltte beklenir ve ılık suyla yıkanılır. Haftada 2 kez uygulanması halinde işe yarayacaktır. Sivilce için salatalık maskesi. Malzemeler: 1 yemek kaşığı bal, 1 adet salatalık, 1 yemek kaşığı yulaf ezmesi. Yapılışı: Salatalar soyulur ve püre haline getirilir. Yulaf ezmesi de ezilir ve pürenin içerisine ilave edilir. Son olarak bal eklenir ve krem haline getirilir. Hazırlanan karışım cilde 15 dakika durur ve sonrasında yıkanır.